Erkekler dedikoduda kadınları geçti. Yapılan bir ankete göre erkekler daha dedikoducu çıktı. Erkekler bu şekilde kendilerini takımın bir parçası gibi hissediyor. Erkekler genellikle iş yerlerinde dedikodu yapıyor, kadınlar ise evlerinde. Araştırma sonuçları erkeklerin günde yaklaşık 76 dakikayı dedikoduya ayırdığını gösteriyor. Kadınlarda ise bu süre 52 dakika. Yine ankete göre erkeklerin dedikodusunu yapmayı sevdikleri konuların başında günlük haberler, terfiler ve para geliyor. Kadınların öncelikleri ise hem cinslerle yaşanan sorunlar ve ilişkiler. Araştırmalar bunu gösteriyor. Peki vatandaşlarımız konuyu nasıl değerlendiriyor? İşte cevaplar.
Dedikodu yapıyor musunuz?
Yani <laughs> yapıyoruzdur evet.
En çok neyin dedikodusu yapılıyor?
Vallahi bilmiyorum ki şimdi ne diyeyim.
Set mi, magazin mi dedikodusu mesela bayan olarak?
Yok, o tarz dedikodular yapmıyoruz ya.
Peki bayanlar mı daha çok dedikodu yapıyor, erkekler mi?
Vallahi erkekler de yapıyordur, bayanlar da yapıyordur. Bir şey diyemeyeceğim.
Araştırmalar erkeklerin daha çok dedikodu yaptığını gösteriyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> Bilemiyorum.